Tabii son e, yılların en iyi aslında performansımı e, sergiledim. Ama e, finalde işte dışarıda çıkıp puan vermemek için rakibin biraz üstüne gittim ama hiç istemeyen bir oyun yedim. Aslında birkaç kere daha rakibim bunu denedi maçın başlarında. Hani e, vermedim. Yani normal şartta da vermezdim ama dışarı çıkmayayım diye biraz üstüne gidince işte istemediğimiz bir oyun oldu. Ama rakibimden çok üstün, üstün hissediyordum zaten kendimi ki onu da zaten maç içerisinde gösterdim. Ee, sadece çok bu şampiyonluğu kazanmak istiyordum yani. Çünkü bir rekor e, kıracaktım. Avrupa şampiyonluk rekoru benim olacaktı. Hani şu an e, eşitiz. Hani bunun da hırsıyla biraz fazla e, konsantre oldum diyebilirim. E, e, tabii ki istemediğim bir e, maç oldu, sonuç oldu. Ama olsun yani sonuçta on dört kez final yapmış Avrupa Şampiyonası'nda belki de yüzyıllar boyunca. Hani çok zor yapılacak bir rekor on dört kez final yapabilmek. E, Greco-Romen gibi bir stilde özellikle gerçekten çok zor. Ee, inşallah şu önümüzdeki olimpiyatları e, en iyi şekilde geçirip altın madalyayı alıp hani bir Avrupa Şampiyonası'na daha gidip öylelikle belki bu işi e, sonlandırmak daha güzel olur, olur diye düşünüyorum. E, onların hatta olması benim için e, daha bir e, iyi oldu. Bana güç kattı diyebilirim. Zaten kızım baba baba sesleri kulağıma geliyordu maçın içerisindeyken. <laughs> Özellikle onun seslerini duyuyor, duyuyordum. Ee, çok iyi destekledi. Aslında bana güç, fazlasıyla güç verdi diyebilirim. Ki bundan sonraki <laughs> maçlara da hep gelmelerini çok isterim. Çünkü inanılmaz bir e, konsantreyle maça giriyorum. Hem onların da izlediğini görünce daha böyle bir e, daha güçlü hissediyorum kendimi yani maçta. Ya iyi geldi ama dediğim gibi onlara bir canlı canlı bir şampiyonluk nasip e, yaşatmak güzel olurdu. E, biz eşim de zaten burada da şampiyon olsaydım yedinci olacaktı. Beraber Avrupa şampiyonluğumuz. E, yedinci kez de alt, şu an altta kaldık. <laughs> E, yarısı onsuz, yarısı onunla beraber. Ya bir kez oldu ama şöyle oldu. iki bin onda olmuştu. Mesela rakibimi Avrupa Dünya Şampiyonu, Olimpiyat ikincisi rakibimi tuşlarken ben tuşa dönmüştüm. Tuşlanmıştım ama o finale çıktı. Ben üçüncü olmuştum.
Öyle bir, bir kere daha yaşamışım bunu hayatımda ama ilk, ilk başlangıçlarda yaşamıştım yirmili yaşlarında, yirmi bir yaşlarında yaşamıştım. Ee, onun dışında turnuvalarda falan, yani insanın aslında başına gelmeyecek değil. Düşünsenize on beş kez, on dört kez final yapıyorsun. Yani e, on ikisinde şampiyon olmuşsun, ikisinde ikinci olmuşsun. Bir tanesini yani, yani yüzdeliye vurursak yüzde demek ki beş ihtimal oluyormuş böyle bir şey. Yüzde on ihtimal insanın başına gelebiliyormuş. O da onu da yaşamış olduk yani. Yani e, şöyle diyebilirim. E, tabii ki e, iki yıl boyunca biz o antrenörlerimizle şey yaptık. E, şampiyonaya katıldık. Başarılar kazandık. E, Avrupa'da, dünyada, takım halinde de başarılar kazandık. E, tabii birden antrenörlerin değişmesi, e, hani sonuçta yeni gelen antrenörlerimiz de bizim abimiz. Hani e, biz beraber bile güreş yaptık yani Nazmi abiyle zaten iki bin sekizden iki bin yediden iki bin on ikiye kadar beraber güreş yaptık. E, şimdi net söylersek yanlış anlaşılır. Hani şöyle yanlış anlaşılır. Ben sonuçta e, burada sanki hoca, yeni gelen hocalara karşılık bir şey yok. O anlık mesela o hocalarla bizim aramız çok iyiydi. Ee, hani, e, hani yeni gelecek hocalar kimse bilmiyorsun. Hocalar değişince konusu geçince diyorsun ki hocalar iyi diyorsun mesela. Yani.
Ama yıllar içinde bir aşinalık oluyor ya. O arkana dönüp baktığında köşende Şaban Hoca'yı görememek.
Ya tabii ki. E, tabii işte hani Şaban Hoca'yla bir uyum içerisindeydik. Hani güzel şeyimiz vardı, bir bağlantımız vardı yani. Ben onu e, ben Şaban Hoca'ya da de, de, dedim yani. E, ondan bir uyum içerisindeydik. Şaban Hoca'nın zaten antrenmanda bile benim hep yanımdaydı iki yıl boyunca. Ee, tabii ki birden değişim olunca insan kötü oluyor yani. Onu söyleyebilirim.
Mi?
Şöyle bir şey var aslında, ben kendimi e, dinç hissediyorum. Özellikle bu turnuvada gördüm. Biraz daha böyle kilomu düştüm. Böyle yüz yirmilere falan düştüm. Ve kendimi daha böyle rakiplere karşı, hani genç rakiplere karşı da kendimi daha dinç, daha güçlü hissedince yani yani şöyle bakarsak seneye Avrupa desek inşallah Allah uzun ömürler verse. Ya bir yıl yani sonuçta. Şu bir yılda çok uzun bir zaman değil zaten sonuçta. Yani yıla vurursak bir yıl yapıyor. on iki ay, on üç ay. Bir sonraki Avrupa Şampiyonası. Çok bir zamanda yok aslında. Ee, ya çünkü artık bizim için e, düşünsene on dört Avrupa finali yapmışsın. Yani bir çocuğun do- do- doğup liseye ge- geçip lise ikiye gelene kadar ben Avrupa dünyada şey Avrupa'da final yapmışım. <laughs> Yani aslında çok kolay söylenen bir şey ama e, çoğu sporcuya sorsam bunu inanılmaz büyük bir başarı. Yani belki hayali bile zor. Ve hayalini kuramaz bile yani. Ya ki ben de kuramazdım. Onu bana söylesen küçükken ben, ben de kuramazdım yani. on dört kez final yapmak gerçekten de inanılmaz zor.
O yıllar çabuk geçtiğine göre bir yılda bir şey değil yani bizim için. Zaten çalışmayı seven, sadece gücümü koruyacağım yani. Olan gücümü koruyacağım. Biraz kendime dikkat edeceğim. O, o kadar. Ondan sonra bir yeri daha deneriz yani, bir sıkıntı olmaz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle teşekkür ediyoruz e, bizi bu güzel karşılama için. Ee, zorlu bir Avrupa Şampiyonası'ydı. Ee, olimpiyat öncesi e, son büyük e, yarışmaydı bu Avrupa Şampiyonası. Bunun için de katılım bayağı çok oldu ve e, güçlü rakiplerimizle karşılaştık. E, tabii bu benim büyükler kategorisinde ikinci Avrupa Şampiyonamdı. E, geçen sene de final yapmıştık. Kıl payı final maçımız gitmişti. Ki bu yılda e, hedefimiz tabii altın madalyaydı. Aynı şekilde yine e, kıl payı diyebiliriz. E, altın madalyayı kaçırdık. Tabii e, son Dünya Şampiyonası'nda e, olimpiyat vizemizi aldık. Son dünya şampiyonu olarak inşallah e, Paris iki bin yirmi dört olimpiyatlarına katılacağız. E, tabii bu yenilgi e, beni daha çok kamçıladı ve daha çok hırslandırdı. Daha iyi çalışıp daha iyi hatasız bir şekilde e, hazırlanıp olimpiyatlarda e, altın madalyayı inşallah ülkemize getireceğiz. Tabii buradan e, özellikle bizi destekleyen federasyonumuza, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Mansur Bey e, ve kulüp başkanımıza çok teşekkür etmek istiyoruz. E, Yüksel Arslan Bey'e e, ve teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Ee, olimpiyat öncesi e, Avrupa Şampiyonası'nı geçirdik. E, yo, e, yoğun bir katılım vardı. Güçlü bir rakiplerimiz vardı. Ama kazasız belasız genel olarak atlattık diyebiliriz. Rıza'nın başına küçük bir talihsizlik geldi. Her sporcunun başına geliyor. E, kilosu neyi düştü, daha enerjikti ama oluyor bazen. Onu da nazarlık diyelim. İnşallah olimpiyatlarda o da e, şampiyon olur. Eksik olan olimpiyat altınını tamamlar. Diğer arkadaşlarımız da elinden gelen her şeyi yaptılar. Ee, bazı sporcularımızın hakem hatalarından dolayı yenilgisi oldu. Murat Fırat'ın şampiyonluğu gitti. Ee, ama bundan sonra biz kampımızı açıp tekrar olimpiyat hazırlıklarımıza başlayacağız. Ee, daha önceden de e, beraber güreştiğim arkadaşlarım işte Mahmut Altay, Bayram Özdemir, Cenk İldem olsun. E, hep beraber bütün tecrübelerimizi, birikimimizi, katkımızı, fiziksel gelişimlerini, çocukların teknik taktik gelişimlerini geliştirerek olimpiyatlara hazırlanacağız. İnşallah orada da e, ülkemize altın madalyalar kazandırarak döneceğimizi ümit ediyoruz. Onun için çalışıyoruz.
İnşallah başarılı devam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.